Yani Malatya'mız yani bin yılda bir belki de ya olur ya olmaz bir afetle karşı karşıya geldi. Ve ilk başta her ne kadar ölü sayısı dikkate alınarak değerlendirildiyse de belki de ekonomik olarak en büyük zararın olduğu belki iki, ilk iki veya üçüncü vilayetlerden bir tanesiyiz. Yani düşünün, Malatya'nın kalbi yok oldu, çarşısı yok oldu. Bütün bunlar Malatya'da moral ve motivasyon açısından da büyük bir yıkıma sebep oldu. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın bu kongreye gelişi Malatya'mız için önemli. Neden önemli? AK Parti kurulduğundan bugüne kadar Malatyalılar yine ya ilk üçün içerisinde ya beşin içerisinde AK Parti'ye en fazla oy veren illerden bir tanesi oldu. Hepimizin malumu. Yani öyle oldu ki Cumhurbaşkanımız her Malatya'ya geldiğinde moral buldu ve çok açık, hani güzel bir tabirle Allah'ına kurban Malatya dedi. İşte onun için bu depremin yaralarını sarmak açısından Cumhurbaşkanımızın bu gelişi çok önemli. Onu inşallah çok güzel bir şekilde ağırlayabilirsek Malatya'nın ihtiyaçları, yapılması gerekenler noktasında da biraz yüzümüz olsun diyoruz. Yani söylediğimizde en azından bu destekle biz de rahat rahat talepte bulunalım. Onun için bunun da siz değerli basın mensupları eliyle ancak gerçekleştirebiliriz. Teşkilat olarak çalışmalar devam ediyor. S T K'lar olarak devam ediyor. Ama basın he, hepimizin de bildiği gibi dördüncü kuvvet denir ama esasında hepsinin önünde gelen birinci kuvvettir. Çünkü basın gözdür, kulaktır, kalptir, beyindir. Her şeyi hisseder, duyar, işitir, görür. Bu, bu nedenle biz hepimiz Malatya için çalışıyoruz. Yani ortak hedefimiz nedir? Malatya. Dolayısıyla bu paydada sizlere de büyük görevler düştüğüne inanıyorum. Yani her ne kadar değişik görüşlerimiz olsa, düşüncelerimiz olabilir, her şey olabilir. Ama ben birazdan yine söyleyeyim, bunu ifade edeceğim. Ortak paydamız Malatya. Onun için de bu noktada sizlerin de bizlere destek olmasını talep ediyoruz ki Cumhurbaşkanımızı çok güzel bir şekilde ağırlayalım ve inşallah da uğurlayalım.
Yine malumunuz kongre yapılacak. Yeni bir devir teslim, bir nöbet değişimi. Bu hususta da iki, bir iki noktayı arz edeyim. Tabii siyaset, makamlar gelip geçici gibi depremden dolayı bir zarar gören ve insanlar moral ve motivasyon olarak bir çöküntü içerisinde bir umutsuzluk var. Bir, bir yani umut görmeleri gerekiyor. Biz öncelikle AK Parti İl Başkanlığı olarak bütün milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, eski yeni il başkanlarımızla, yani hep beraber inşallah hep birlikte çalışacağız ve Malatya halkına bunu yani bir moral motivasyon olsun diye sağlayacağız. Sadece AK Parti olarak değil, aslında bizim Malatya olarak bunu hep söylüyorum. Ben öğrencilik yıllarından beri biliyorum. Elazığ dediğinde sağdan sola en uçtakiler Elazığ dendi mi hepsi bir araya geliyordu. Diyarbakır yine hakeza, Kayseri aynı. Yani sizler de bunu biliyorsunuz. İnşallah biz de bunu sağlayalım. Yani Malatya dediğimizde iktidarıyla, muhalefetiyle, S T K'larıyla, üniversiteleriyle, iş adamlarıyla, ticaret sanayi odasıyla, yani bunların hepsiyle birlikte biz yönetelim. Yani Malatya'mız hak ettiği yeri alsın. bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlere kadar bu bölgede gelişmiş şehir anlamında söylendiğinde Antep biraz bizim önümüzdeydi. Biz Kayseri, Maraş hepsinin önündeydik. Hem sanayi yönünden, hem siyasi yönden, hem ekonomik yönden. Ama geldiğimiz bugün noktada tabii birçok değişiklikler yaşandı. Biz tekrar bunu sağlamamız lazım. Yani Allah nasip ederse Malatya siyasetinde tekrar iktidarıyla, muhalefetiyle, S T K'larıyla hep birlikte inşallah bir araya geliriz. En azından bu evi gitmiş, iş yeri gitmiş, zarara uğramış, can kaybı olmuş bu şehirde bu insanlarımıza bu görüntüyle bir umut veririz. Yani bir umut olabiliriz, bir moral motivasyon olsun diye. İnşallah bununla da ilgili çalışmalarımızı devam edeceğiz. Yani Malatya insanımıza Malatya emin ellerde görüntüsünü vermemiz lazım, umut olmamız lazım.